Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melisa. Bugün günlerden 31 Mayıs Pazar günü sokağa çıkma yasağı var. Biliyorsunuz bir de bu süreçte koronadan dolayı şehirler arası yol kısıtlaması geldi. Biz de İstanbul'un tam çıkışında olduğumuz için bu yasak bizi de kapsadı maalesef. Ama şöyle bir şey oldu. Biz yaklaşık 2 ay, 2,5 ay önce falan annemden geri eve geldik. Ama sanırım daha fazla mı bilmiyorum ya da daha az mı, bana niyeyse böyle 5-6 ay gibi geldi ama sanırım en fazla 2,5 ay önceydi. Biz eve geldik. Ertesi gün şehirler arası yol kısıtlaması başladı. Yani bir günde kurtardık. Eğer orada kalsaydık işte yok izin al vesaire onlarla uğraşmış olacaktık. Ama bir günle evimize gelebildik. Ama yarın 1 Haziran ve bu yasak artık kalkıyor. Ve yasak kalktığı için de annem gelecek. Çok mutluyuz. Çok böyle inanılmaz derecede özledik. <laughs> Sanırım annem de bizi özlediği için ama özellikle Aslan Aksel'i özlediği için gece saat 12'de yola çıkacak. Sabah bile beklemeyecek yani. Sokağa çıkma yasağı ve şehirler arası yol kısıtlaması 12'de bitecek. Onlar da hemen 12'de yola çıkacaklar. Annem, teyzem ve kuzenim gelecek. Annem yaklaşık 10 gün bizde kalacak ama teyzemle kuzenim Aslan Aksel'i böyle bir saat falan görüp geri dönecekler. Sürekli telefonla görüşüyoruz, görüntülü konuşuyoruz ama canlısı gibi olmuyor gerçekten. İnanılmaz derecede çok özledik birbirimizi. Bir de dediğim gibi biz İstanbul'un tam çıkışında oturduğumuz için bu yasak bizi de kapsadı. O yüzden biz bu süreçte kimseyle görüşmedik, görüşemedik daha doğrusu. Ama işin açıkçası şöyle de bir şey var. Aslan Aksel daha çok küçük olduğu için biz bu süreçte eve misafir de kabul etmedik. Çünkü ne olur ne olmaz deyip tedbiri elden bırakmadık. Eve misafir de kabul etmedik ama işin açıkçası anne olunca iş biraz değişiyor. O yüzden annem bu akşam en geç 1 gibi, 1.30 gibi bizde olur. Aramızda bir saatlik, 1,5 saatlik yol mesafesi var. Eğer trafik olmazsa en geç bir çeyrek geçe 1.30'da bizde olacaklar. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz dediğim gibi böyle içim içime sığmıyor. Samet de böyle annemin geleceği belli olduktan sonra böyle her sabah kalktığı zaman işte annenin gelmesine kaç gün kaldı, ne zaman gelecek acaba, işte annen geldiği zaman böyle masada oturup kahvaltı yapabilecek miyiz, yemek yiyebilecek miyiz falan diyor. Çok gerçekten buna çok ihtiyacımız vardı. Çünkü gerçekten hem çok yoruluyoruz hem çok uykusuz kalıyoruz. Annemin gelmesi bize böyle biraz nefes aldıracak. O yüzden onun için de ayrı bir mutluyuz, heyecanlıyız. Bu arada işte ben sabah kalktım. Dünden evimi çok güzel temizlemiştim. Pırıl pırıl yapmıştım ama sabah kalktım tekrar şöyle bir üstten sildim, süpürdüm. Şimdi mutfağa gideceğim. Aslında annemler geliyor diye değil de işte biraz bir şeyler hazırlamak istiyorum. Evdeyiz nasıl olsa yenir. <laughs> Biraz bir şeyler hazırlayacağım dediğim gibi. Umarım Aslan Aksel izin verir de aklımdakileri yapabilirim.
Aslında anneme biz de gidebilirdik ama hani madem annemin gelebilme durumu var, dedik hani sen gel. Çünkü Aslan Aksel'in işte düzenini bozmak istemiyoruz. Çünkü Aslan Aksel biz annemden eve geldiğimiz zaman böyle resmen çocuk duvarlara bakıp ağladı ki o zaman 1,5-2 aylık, yok 2 aylık vardı. Biz şok olduk, çok üzüldük, böyle içimiz paramparça oldu. O yüzden onun düzenini çok fazla değiştirmek istemiyoruz. Biz de oraya gideceğiz elinde sonunda ama hani dedim hani şimdilik sen gel, ondan sonra zaten biz geliriz. O yüzden şimdi annem gelecek. Şimdi ben mutfağa gideyim, aklımdakileri yapayım. Umarım dediğim gibi Aslan Aksel bana izin verir. Mutfakta çekebildiğim kadarını çekeceğim. Ondan sonra ne zaman görüşürüz bilmiyorum ama bu videonun devamı umarım inşallah Allah izin verirse, bir aksilik çıkmazsa annemlerle beraber olacak. Evet, ben şimdi hızlıca hemen mutfağa girdim. Şöyle birkaç ön hazırlığımı da yaptım. Hızlıca neler yapacağım size onları söyleyeyim. İlk önce şakşuka yapacağım. Ondan sonra makarna salatası yapacağım. Sütlaç yapacağım. Bir de yapabilirsem kek yapacağım. Hemen ben sütlaçla başlayayım. Size sütlaçla ilgili şunu söyleyeceğim. Normalde ben tarifleri falan görüyorum. Sütlaca genelde böyle nişasta falan koyuyorlar ama ben 6 senelik evliyim, 6 senedir de sütlacı yaparım. İyi de yaparım. Ve hiçbir şekilde nişasta koymam. Onu göstereceğim size. Şimdi ben 1,5 kilo sütten yapacağım. Şöyle bir bardağım var. Buna bir bardak bu şekilde tam, bir de bir parmak olacak şekilde kırık pirinç koydum. Ben sütlacı genelde kırık pirinçle yaparım. Bunları güzelce yıkadım. Tencereme alıyorum. Üzerine görebiliyor musunuz? Tam göremiyorsunuz ama üzerine geçecek şekilde de şöyle biraz su koyacağım. Ve önce bunu güzelce haşlayacağım. O arada da ocağa yağını koydum ben. Bunun altını da açayım, ısınsın. Bir yandan şakşuka için patlıcanlarımı kızartmaya başlayayım. Burada da soğanımı görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Burada da soğanımı doğradım. Domateslerimi çıkardım. Şimdi biberlerimi de hazırlayacağım. Her zamanki gibi elimin ayarı gene yok. Gene çok fazla patlıcan doğramışım. Ama olsun, yenir. Yenmezse de teyzem de gelecek ya, birazını onlara veririm. Eve götürür, evde yerler artık. Patlıcanlarımın ikinci partisi kızarırken ben hemen diğer tavada soğanları da halledeyim.
Burada da iki orta boy soğan var. Şimdi onları güzelce soteleyeceğim. Burada da pirincim pişmek üzere. Ama daha tam olmadı. Biraz daha pişsin. Şu an var ya resmen yanıyorum. Ocakların hepsi çalışıyor. Çok terledim, çok daraldım. Kapı açık olmasına rağmen çok sıcak. Ben şimdi kızaran, daha doğrusu sotelenen soğanlarıma biberleri de ekliyorum. Burada artık pirinçlerim pişti. Şöyle görüyorsunuz iyice lapa oldu. Bu aşamadayken artık ben sütünü de koyacağım. Şurada yarım kutu süt var. Onu boşaltıyorum.
Bu arada sütler oda ısısındaydı. Hani ben çıkarmıştım sütleri. Bir de bir kilo sütümü ekliyorum.
Tamamdır. Şimdi altını tekrar iyice kısıyorum. Ve bu böyle yavaş yavaş özlene özlene güzelce pişecek. Şekerini katmıyorum. Şekerini en son koyacağım. Biberlerim de güzelce kavruldu. Şimdi çok azıcık, zaten bitmiş salçamda, buzluktan çıkarmam lazım. Ev salçası kullanıyoruz biz. Ve şöyle yazdan koydum. Buzluktaki domateslerimden çıkardım. 3 poşet çıkardım. Yaklaşık bu 3,5-4 tane domatese falan denk geliyor. Şimdi onları koyuyorum. Şöyle güzelce hepsini karıştırıyorum. Ve içine çok az, yaklaşık yarım çay bardağı kadar da su koyuyorum. Ve şöyle tuzunu koyuyorum. Şimdi bunu pişmeye bırakacağım. İçine başka hiçbir baharat koymuyorum. Bu şimdi böyle güzelce pişsin. Daha sonra içine patlıcanları koyup bitireceğim. Şimdi buraya makarna suyumu da aldım. Makarnamı da haşlayayım bir an önce. O da çıksın aradan. Domatesim artık tamamdır. Bunun içine artık patlıcanlarını koyabilirim. Bir iki dakikada böyle pişireceğim. Ondan sonra bunun işi tamamdır artık. Bu arada makarna suyum kaynadı. Ben şöyle burgu makarna kullanacağım. Bir paket makarnadan yapmayacağım. Çok olur. Yarım paketini kullanacağım. Patlıcanımı şöyle bir borcam var. Onu çıkardım. Sıçrama sıçrama. Ona servis edeceğim.
Gerçekten güzel oldu. Tam böyle yaz yemeği. Gayet güzel oldu. Ama ben şu an tabii tadına bakamıyorum. Çünkü akşam yemeği yiyeceğim. Belki akşam yemeğinde bu yaptıklarımdan yerim. Ama şu an yemeyeceğim. Bunu ben soğumaya alayım. Kalan işlerime bakayım. Şimdi artık sütlacım bayağıdır kaynıyor. Bu aşamada artık şekerini koyacağım. Şöyle şu boy bardakta 2,5 su bardağı şeker koyacağım. Tamamdır bu. Güzelce yediriyorum. Ve tekrar hiç ellemeden kısık ateşte biraz daha pişmeye bırakıyorum. Ben makarna salatamı yapmaya başladım. Buraya bir kavanoz garnitür, bir konserve mısır ve 7-8 tane de turşu doğradım. Onları güzelce şöyle karıştırıyorum. İçine şimdi yoğurdunu koyacağım. Tamamen göz kararı koyuyorum. Yoğurduyla şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi haşladığım makarnaları koyuyorum içine. Şimdi bu aşamada bunu biraz Samet'e ayıracağım. Çünkü ben kalanına mayonez koyacağım ve Samet mayonez asla yemiyor. O böyle yoğurtlu seviyor. Ona biraz ayırdıktan sonra mayonezini koyacağım. Tamam, bu Samet'e yeter. Şimdi ben bunun içine biraz mayonez koyuyorum. Bence makarna salatasının olmazsa olmazı kesinlikle mayonez ve dereotu. Samet maalesef dereotu da yemiyor. O yüzden bizimkine koyacağım ama onunkine koymayacağım. Tamamen mayonezi ve yoğurdu göz kararı yapıyorum. Şimdi içine şöyle doğradım dereotlarını da koyuyorum. Ve bu da tamamdır artık. Bunun işi de bitti. Şimdi onu da kendimiz için şöyle bir saklama kabına koyacağım.
Bu da tamamdır. Dereotlu mayonezi bizim, sade yoğurtlu Samet'in. Şimdi ben bunları da hemen buzdolabına kaldırayım. Bu arada bu saklama kaplarını da A101'den almıştı annem bana. Görürseniz falan mutlaka bunlardan alın. Çünkü gerçekten hayat kurtarıyor bu tarz şeylerde. Çünkü diğer plastiklerin falan pek kapakları olmuyor ya. Bunların böyle kapakları var. Güzel oluyor. Şimdi ben bunları hemen dolaba atayım, soğusunlar. Ben hemen kekimi yapmaya da başlıyorum. Şöyle kabıma 1,5 su bardağı şeker koydum. Şunu alayım. 3 tane de yumurta kırıyorum. Şimdi bunları bir güzel çırpacağım. Maalesef robotu açamıyorum. Oğlum uyuyor. O her an uyanabilir. Riske atmak istemiyorum. Şimdi böyle biraz şeker eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Şimdi içine bir bardak süt ve bir bardak sıvı yağ koyuyorum. Şimdi içine 3,5 su bardağı un koyacağım.
1, 2, 3. Şöyle buçuk.
Tekrar karıştırıyorum. Ve içine şöyle 2 paket kabartma tozu koyacağım. Ve son olarak da içine birazcık üzüm ve birazcık da ceviz koydum. Şimdi bunun artık işi bitti. Ben bunu artık tepsime dökeyim. Böyle büyük bir tepside yapacağım ben kekimi. Aslında kek kalıbında da yapabilirim ama bilmiyorum ya. Ben böyle tepside daha çok seviyorum keki. Bana niyeyse böyle anne keki gibi geliyor. Konuşamadım. Şimdi kekimi güzelce fırın tepsime döküyorum. Üzerine biraz üzüm serpiştireceğim. Samet de annem de bu üzümü çok seviyor. Maalesef ben pek sevmiyorum. Aslında maalesef değil, benim için daha iyi oluyor. Sevmediğim bir şey olduğu zaman tabii ki yemiyorum. Ama yapıyorum.
O yüzden ben bu kekten fazla yemem. Belki de hiç yemem, bilmiyorum. Şöyle bolca üzümü de koyuyorum. Şimdi ben bunu 180 derecelik fırına yaklaşık 40 dakika pişmeye bırakıyorum. Evet, ben bütün işlerimi bitirdim. Bir tek sütlaç kaldı. O da pişti. Şimdi servis edeceğim. Ama var ya, şöyle görüyorsunuz. <laughs> Saçı başı dağıtmış durumdayım. Çünkü çok yoruldum. Bir yandan hem çok sıcak hem yemekleri yaptım. Hem bulaşıkları yıkadım. Makine doluydu. Makineyi boşalttım. Atılacakları makineye attım. Arada gidip oğlana baktım falan filan derken bayağı bir yoruldum. Saati de 8 ettik. Şimdi ben artık bunun altını kapatıyorum. İçine dediğim gibi hiçbir şekilde nişasta falan koymadım. Bence siz de koymayın. <coughs> Bu şekilde böyle yavaş yavaş özlü özlü pişirirseniz nişastaya falan gerek yok yani. Şöyle büyük bir kaba teyzeme koyacağım. Onlar da evde yerler. Kalanını bize alacağım. Evet, ben sütlaçlarımı da servis ettim. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir kıvamı var. Bu soğuyunca kendini çekecek ve bayağı bir katılaşacak. O yüzden dediğim gibi nişastaya gerek yok. Her neyse, şu an çok yoruldum. Tek ihtiyacım olan şey biraz böyle oturup dinlenmek. Oğlumu da çok özledim. 2 saattir <laughs> çocukla ilgilenemiyorum yemek yapacağım diye. Şimdi ben hemen içeriye gideyim, biraz dinleneyim, biraz oğlumla vakit geçireyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet, şu an saat tam 2:20 geçiyor. Pardon, 2:10 geçiyor. Annemler geldi ama annemlerin getirdiklerine bakar mısınız? Teyzemler geldi gitti. Şimdi ay orada da Aslan Aksiya'nın tulumu var, yere atmıştık. Arabamız da geldi. Şimdi bunların hepsi mutfağa gidecek ve yerleşecek. Önce size göstereyim. Ondan sonra bir an önce yerleştireyim. Evet, şimdi ben annemlerin bütün getirdiklerini şöyle masaya koydum. Koyduk daha doğrusu. Şimdi onları göstereceğim size. Önce şuradan şöyle elime gelen ilk poşetle başlayayım. Şöyle zeytin getirmişler. Ondan sonra şuradan devam edeyim. Bir tane kaşar almış annem. Bir tane dilim kaşar almış. Biraz sessiz konuşuyorum bu arada çünkü saat 2.30'a geliyor. Şöyle koyayım. Bu ne? Bir tane beyaz peynir almış sürmelinin. Ah anneciğim, ah. Şöyle salamlar almış. Aç bitir hindi salam. Çoğu, hepsi daha doğrusu. Bir tane karter almış. Ondan sonra bir tane şeker getirmiş. Bir tane pirinç. Bir tane de şöyle kesme şeker. Sanırım bunlar birer kiloluk. Yok, 3 kilo toplam. Şöyle koyayım.
Sonra nereden devam edeyim bilemedim. Bu ne? Biraz soğan getirmişler. Sanırım bu da patates. Aynen. Soğan ve patates getirmişler. Çünkü burada soğan ve patates yok dermişim. Ama annemler böyle her geldiklerinde soğan patatesinden kadar her şeyi getirirler sağ olsunlar. Anne ve teyzem. Bu arada bu şeyleri getirenler. İkisi beraber getirmiş yani. Ondan sonra burada ne var? Ay çıkaramadım. Bir tane şöyle Filiz'in çayından getirmişler ki bize çay çok vardı. Ama getirmiş gene. Şöyle üçlü cips. Ondan sonra bu ne? Bir tane mısır. Daha bize açılmamış paket mısır var mesela ama annem asla dinlemiyor. Bir tane soda. <laughs> Bir tane Nesquik, bunu ben çok seviyorum ki halbuki daha bayağı var yani, bu aralar pek içmiyorum. Şöyle 2 paket Türk kahvesi. Ondan sonra şuradan devam edeyim. Bir tane daha soda var burada. Şöyle koyayım. Şöyle 2 kiloluk un getirmiş annem. Şöyle annem biraz tereyağı getirmiş. Bizim annemlerin orada bir yer var. Ben oranın tereyağısını çok seviyorum. O yüzden sağ olsun bunu muhtemelen teyzem aldı. Çünkü teyzem biliyor bu tereyağını sevdiğimi. Annem pek bilmez. Şu poşete geçeyim. Bu poşette ay gene peynir. Ne kadar çok peynir getirmişler. Bir kalıpta böyle peynir. Muhtemelen bunu annem kendine getirdi. Çünkü annem benim o tarz peynirler pek yemez. 10 gün falan da burada kalacağı için böyle bir peynir getirdi. Bahçıvanın krem peynirinden almış. Burada da 3 tane elma koymuş. Ondan sonra şuradan devam edeyim. Bir tane Dalin'in yumuşatıcısından getirmiş. Bunu aslında Aksel için kullanıyordum ama vardı aslında ama muhtemelen indirimde falan görmüşken aldılar. Ondan sonra bana bir tane Mutlu Yuvan. Bunu ben yüzey temizleyicisi olarak kullanıyorum. Bundan çok memnunum. Genelde bunu kullanıyorum. Teyzem almıştır bunu muhtemelen. Benim şampuanım Restorex. Çok severek kullanıyorum. Dediğim gibi bunu da teyzem kesin teyzem almıştır. Burada bir tane daha poşet var. Bir tane çamaşır suyu. Bunlar ne? 2 tane de Fairy getirmiş teyzem. Ya da annem. Ama muhtemelen bunlar deterjan bölümü teyzeme aittir genelde. Ondan sonra nereden devam edeyim? Bu ne? Ha, bu elmaydı. Göstermiştim.
Şurada büyük bir poşet var. Onu da göstereyim. Buzdolabı poşeti. Bunlar da pazarlıklar sanırım. Kıvırcık, domates, biber, taze soğan ve taze soğanın gelmiş Samet.
Yağmur başladı. Gelmiş mi?
Samet çok sever taze soğanı, ben pek sevmem. Bu da salatalık.
Küspe gibi yerim artık.
Hı?
Küspe gibi yerim.
Hı. Ya şunları şey yapar mısın? Yardım eder misin? Burası o kadar doldu ki. Şunları tekrar şuraya koyayım. Şunları balkona atar mısın? Patates soğanı.
Şeylerin içine mi koyuyor?
Yok, şimdi böyle koyabilirsin. Burada annem benim çiçeğimi getirmiş. Bunu Samet Sevgililer Günü'nde göndermişti. Biz o zaman annemdeydik. Ben böyle tekrar kabın içine koyup gülleri kurutmuştum. Bak annem getirmiş bunu. Bunu Samet almıştı bana o zamanlar.
Bir tane daha var içeride ya.
Burada havuç var. Tekrar taze soğan. Maya getirmiş annem. Maydanoz. Ve burada da şöyle 30'lu yumurta. Evet, sanki burada bunlar yokmuş gibi annem oradan alıp bunları getirmeyi seviyor ya kadın. Hani yapacak bir şey yok. Bize ne zaman gelseler çok şükür. Yaklaşık biz 6 yıllık evliyiz ve 6 senedir bir kere her zaman söylüyorum şu eve boş geldiklerini bilmem yani. O derece. Neyse. Şurada bir kutu var. Bunun içinde ne var bilmiyorum. Şöyle çamaşır kirli sepeti getirmiştir. Bunu biz oradayken almıştık zaten de. Şimdi getirmişler. İçine bir şeyler koymuşlar. Ondan alıp alıp göstereyim. Bu ne? Bir tane halle almış. Tekrar un çıktı. 2 paket makarna ki biz makarna pek fazla yemiyoruz ama getirmiş. Bir paket kuru fasulye ve bir paket kırmızı mercimek. Ondan sonra bu ne? Ha, bu benim saklama kabımda, annemde kalmıştı. Annem bunu getirmiş. Çöp poşeti getirmiş annem. Ve şöyle bir poşet dolusu ceviz getirmiş. Sabahları falan ceviz yediğini biliyor. Bana o yüzden getirdi. Bunu getireceğim. Burada ne var? Burada da süt var. 3 pakette süt almış.
Şöyle Pınar'ın sütlerinden almış. Bir tane Torku'nun bananasından almış. <laughs> Bir tane jelibon var burada. Bu ne? Muhtemelen bunlar annemden geldi. Ben bunları seviyorum biliyor. Getirmiş sağ olsun evinden. Ama ben rejimdeyim ama annem bilmiyor. Eğer videoları izlemiyorsa ki izliyor. Bilmiyorum. Neyse yerim zannediyor ama bilmiyorum nasıl olacak. Ondan sonra böyle bir şey çıktı. Bunu kim aldı bilmiyorum. Aslan Aksel'e böyle Lego almışlar. Bunun içinden bir tane şöyle Vileda kovası çıktı. Vileda kovası almışlar bana. Ondan sonra da burada da bir poşet var. Ay. <clears throat> Bu poşet ne poşeti? Burada Aslan Aksel'e kıyafet almışlar. Onları biraz sonra içeride göstereyim size. Onun dışında bu da bitti. Şöyle Aslan Aksel'e Silky'nin bezini almışlar. Biliyorsunuz ben Prima kullanıyordum ama Aslan Aksel'in böyle bacak aralarında kızarıklık yaptı. Gerçi şu an öyle bir problem yok ama annemlere söylemiştim, eğer hani bez alırsanız falan Prima almayın. Bundan sonra bir de Silky'yi deneyelim diye. Onlar da sağ olsunlar almışlar şöyle. Sonra geçenlerde bir alışveriş videomu izlediyseniz bahsetmiştim. Bu çubuklardan bulamamıştım ben burada. Teyzemi aramıştım. Teyzem oradaki birinden aldı diye. Sağ olsun almış ve onu getirmiş. Ondan sonra burada ne? Bir tane daha Sleepy'nin şöyle küçük boy bezi. Burada havlu kağıt var. Orada da tuvalet kağıdı var. Orada da 5 litrelik yağ var. Onları kaldıramayacağım. Bir de şurada bir şey var. Bu da şey. Geçen de yine bir videoda bahsetmiştim. Teyzem de şeylerim, tabaklarım eniştem arkasını şey yapacak demiştim. Hatırlarsınız, konuşamadım. Onların devamı gelmiş. Bu pasta tabaklarımın devamı gelmiş. Bunlar da makineye girecek. Böyle market ıvır zıvırları bu kadar. Ben şimdi hemen bunları yerleştireyim. Ondan sonra Aslan Aksel neler almış onlara bakalım. Şimdi ben salona geldim. Şu annemin Aslan Aksel'e aldıklarını da göstereyim size. Doldurmuşum gene. Şöyle bir tane takım almış.
Bunları zaten göstermişti de bize. Canlısını görememiştik. Şimdi gördük. Güzelmiş bu takım ya. Şortu falan çok güzel.
Evet, ben de beğendim.
Evet, şöyle bir takım. Ondan sonra bir tane şöyle şort. Bir de böyle şort. Bir tane şöyle tişört. Bu tek mi? Takım mı? Hı? Hı. Bir tane şöyle takım. Şu da deniz şortuna benziyor gelişi. <laughs> Bir tane böyle takım almış. Bir tane böyle zıbın. Bir tane daha böyle zıbın. Yazın zaten en çok giyeceğimiz şeyler, değil mi?
Tabii.
Bunlar.
İhtiyaç olacak şeyler.
Aynen öyle. Bir tane böyle beyaz zıbın. Bir tane de kısa kollu zıbın. Ondan sonra aynısının bir de mavisi var burada. Kaç tane zıbın aldın ya?
Tabii.
2, 4, 6 tane almışsın galiba.
Bir de
Aynen. Heh. Panik <laughs> var. Ve bir de böyle bir zıbın almış. Üzerinde panik yok dayım var yazıyor. Artık bunu giyip dayısına.
arkasında dayısı var.
Aynen öyle. Oğlunun sağlam bir dayısı var. Aslan Aksel'e aldıkları da bu kadar annemin böyle. Ben artık bu videoyu kapatayım çünkü biraz fazla uzun oldu. Umarım bu videoyu da beğenerek izlemişsinizdir. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada beni Instagram'da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.